Merhaba. Başlamadan önce görüntüyle ilgili bir sıkıntı var mı şu an? Görüntü net değil. Şimdi nasıl? Hala mı net değil? Bende şu an net gözüküyor ama nasıl yapsak? Hocam yazılar okunmuyor. Hocam görüntü net değil. Bir saniye o zaman. Şimdi nasıl görüntü? Hala mı net değil? Bende şu an aslında çok net gözüküyor ama ya sizin internetle ilgili sorun olabilir ya da benim internetimle alakalı sorun olabilir. Onu şu an bilemiyorum. Zaten ben anlattıktan sonra notları paylaşacağım sayfada. Oradan da takip edebilirsiniz. Aynı yazıları tekrar ediyorum zaten, anlatacağım. O zaman katılım artmaya başladı. Yavaş yavaş başlayalım. Evet, bugün 7. sınıf Sosyal Bilgiler, Üretim, Dağıtım, Tüketim ünitesindeyiz. Az kalmıştı, ünite bitmek üzereydi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son nerede kalmıştık? İşin ehli, insan yetiştirmek konusunda kalmıştık. Şimdi iyi mi? Ben derse başlamadan önce yorumları kapatayım ki dikkatimiz dağılmasın, aynı zamanda ekranı tamamen kapladığı için. Tamam. Evet, başlıyoruz. Bu arada kalp atmayalım ki ekran donmasın. Görüntünün netliği, kalitesi tamamen bozulur. Evet, işin ehli insan yetiştirmek konusundaydım. Osmanlı'da en yaygın eğitim kurumlarını medreseler oluşturmaktaydı. Devlet memurları yetiştirmek amacıyla Enderun mektepleri de kurulmuştur. Şimdi Selçuklu döneminde çırak, kalfa, usta silsilesi ile meslek edindirip üyeleri arasında dayanışma ve işbirliğini Ahi Teşkilatı, Osmanlı'da ise Lonca Teşkilatı sağlardı. Şimdi ben bunları daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ahi Teşkilatı, Lonca Teşkilatı, medreseleri, aynı zamanda Enderun Mektebi'nin özelliklerini de bir sonraki sayfalarda anlatacağım. Şimdi meslek eğitiminin amacı neymiş onlara bakalım. Şimdi bizim vatandaşlara verdiğimiz meslek eğitiminin amaçlarından birisi de ne? İyi bir vatandaş yetiştirmek. Hem kendisine yetebilen hem de vatanına, milletine fayda sağlayan bir bireyler yetiştirmek. Amacımız bu. Çünkü Toplumdaki bütün meslek gruplarını toplumdan çektiğimiz zaman bizim hayatımızı devam ettirmemiz pek mümkün olmayacaktır. Mesela çiftçi olmazsa, üretim olmazsa bizim gıda ihtiyacımız karşılanmaz. Sanayi olmazsa kullandığımız birçok ürünleri kullanamayacağız. Hizmet sektörü olmazsa hiçbir şekilde hizmet alamayacağız. Bu yüzden bütün meslekler değerli, bütün meslek gruplarına bizim toplumda ihtiyacımız var. En temel amaçlarımızdan birisi hem kendine yetebilen hem de vatanına, milletine hayırlı vatandaşlar, iyi vatandaşlar yetiştirmek. Nitelikli insan yetiştirmek, alanında iyi, yapmış olduğu mesleği layıkıyla yerine getirebilen bireyler yetiştirmek amacımız. Aynı zamanda onları yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz eğitimlerle yüksek öğretime hazırlamak. Şu anda sizlere bizim yüksek öğretimi hazırlamak için şu an ders veriyoruz. İşe ve hayata hazırlamak meslek eğitiminin amaçlarından birisi. Şimdi meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken bir takım özellikler var. Şimdi meslek seçerken öncelikli olarak ilgimize ve yeteneklerimize dikkat etmeliyiz. Eğer bir mesleği tercih ederken ilgimiz yoksa, yeteneğimiz yoksa bu mesleği icra ederken mutsuz olmamıza neden olacaktır. O mesleği hakkını vererek yerine getiremememize neden olacak bu da. Çünkü ilgimiz yoksa mutsuz olacağız biz o mesleği icra ederken. Yeteneğimiz yoksa o mesleği icra ederken zorlanacağız. Hem karşımızdaki insana fayda sağlamayacağız hem de kendimize eziyet etmiş olacağız. Bu yüzden seçeceğimiz meslekte ilgi ve yetenek çok önemli. Seçeceğimiz mesleğin aynı zamanda gerekli şartlarını ve gerektirdiği özellikleri iyi araştırmalıyız. Dezavantajlarını, avantajları neyse olumlu ve olumsuz yanlarını araştırmalıyız. Buna göre o mesleği tercih etmeliyiz. Her mesleğin belli bir eğitim süreci bulunmaktadır. O meslekteki eğitim süreci tamamlandıktan sonra ne oluyor? Mesleğe atılım söz konusu olmakta. Şimdi Osmanlı'daki en önemli eğitim kurumlarından olan medreseler, bunun özellikleri nelermiş, medreseler neymiş bunu görelim. Şöyle daha net göresiniz diye şu şekilde anlatacağım. Medreseler temel eğitim kurumlarından olan medrese ders verilen yer anlamına gelmektedir. Medreselerde orta ve yüksek öğretim düzeyinde ders verilir. Yani günümüzdeki lise ve üniversite düzeyinde eğitim veren kurumlardanmış. İlk Osmanlı Medresesi Orhan Gazi tarafından İznik'te açılmıştır. Medreselerde eğitim ücretsizdi. Kurumun ve öğrencilerin tüm masrafları vakıflar tarafından karşılanırdı. Günümüzde nasıl üniversiteler ücretsizse, devlet üniversiteleri de yine aynı şekilde medreselerde eğitim süreci ücretsizmiş ve bu ücret masraflar vakıflar tarafından karşılanırmış. Medresede ders veren hocalara müderris denirdi. Bu hocaların yardımcılarına ise asistanlarına muit adı verilirdi. Medreseye girişte bir sınav yapılırdı. Öğrenciler zeka ve yeteneklerine göre farklı sınıflarda eğitim görürdü. Yani şu an günümüzdeki üniversiteye hazırlık sınavlarında da yine tercih ve puanlara göre, yeteneklere göre ne oluyormuş? Fakültelere yerleştiriliyormuş.
Şimdi diğer özellikleri neymiş onu görelim. En ünlü Osmanlı medreseleri Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulan Sahn-ı Seman ve Kanuni Sultan Süleyman tarafından kurulan Süleymaniye medreseleriydi. Medreselerde çok iyi bir eğitim verilmesi için dönemin ünlü bilginleri görevlendirilirdi. Sahn-ı Seman medreselerinin bir süre baş müderrisliğini ünlü bilgin Ali Kuşçu yapmıştır. Ali Kuşçu'yu biliyorsunuz ki gözlemevi vardı. Önemli bilim adamlarından birisiydi. Ne olmuş? Sahn-ı Seman Medresesi'nde bir dönem baş hocalık yani baş müderrislik yapmış. Medresede dini bilimlerin yanı sıra geometri, matematik, coğrafya, tıp, felsefe, fizik, kimya, tarih ve tabiat gibi derslerde okutulurdu. Hem dini bilimler veriliyormuş hem de pozitif bilimlerde yine medreselerde eğitim olarak, öğretim olarak veriliyormuş. Mezun olan öğrenciye icazet belgesi verilirdi. Yani diplomalarına icazet belgesi deniyormuş. Medreseler bu şekilde. Şimdi Enderun Mektebi neymiş ona bakalım. Enderun Mektebi Topkapı Sarayı'nda bulunan nitelikli öğrencilerin alındığı bir okuldu. Yani bizim Enderun Mektebi'ndeki amacımız önemli devlet memurlarını biz Enderun Mektebi'nde yetiştiriyoruz. Enderun kuruluş amacı yönetici, komutan, usta, sanatkar ve devlet memuru yetiştirmekti. Önceleri sadece devşirme sistemi ile gelen yetenekli ve zeki çocuklar alınırken sonra Türk çocuklar da alınmaya başlanmıştır. Devşirme sistemini hatırlayın. Gayrimüslim aileden ne oluyordu? Çocuk, küçük yaştaki erkek çocukları alınıp askeri amacıyla hem Türk kültürü hem de İslam ahlakını öğretmek amacıyla bu bireyleri biz yetiştiriyorduk. Şimdi devşirme sistemi ile gelen yetenekli ve zeki çocuklar önceleri Enderun Mektebi'ne alınırken daha sonra Türk çocuklar da alınmaya başlanmış. Enderun'da her bir sınıfa oda denirdi. Toplamda 7 oda vardı. Bu odalar aşağıdan yukarıya doğru şu şekilde sıralanıyordu. Büyük oda, küçük oda, Doğancılar odası, Seferli odası, Kiler odası, Hazine odası ve Has odasıydı. Her bir odadaki eğitim 1-2 yıl arasında değişirdi. Enderun'a alınan bir öğrenci sırasıyla bu saymış olduğum tüm odaların derslerini görürdü. Enderun'da öğrencilere medresede eğitim, spor ve sanat eğitimi verilir ve protokol kuralları öğretilirdi. 1909'a kadar eğitim veren Enderun'dan 79 sadrazam, 39 kaptanı derya mezun olmuştur. Bununla birlikte çok sayıda devlet adamı, komutan, yönetici, müzisyen, hatta şair, mimar ve benzeri yetişmiştir. Şimdi Enderun Mektebi'ne biz en önemli yüksek mertebedeki devlet memurlarını bu mektepten yetiştiriyoruz. En önemli özelliklerinden birisi bu. Bunu bilmemiz yeterli. Şimdi bir diğer eğitim kurumu olan Ahilik ve Lonca Teşkilatı'ndan bahsedeceğim. Ahilik ve Lonca Teşkilatı.
Şimdi bu Ahi Teşkilatı Selçuklu Devleti'nde adı Ahi, Osmanlı Devleti'ndeki karşılığı ise Lonca Teşkilatı. İkisinin de işlevi aynı, mantığı da aynı. Sadece arasında küçük farklar bulunmakta. Bunların neler olduğunu bahsedeceğim. Bu arada yorumları açayım. Şu ana kadar sıkıntı var mı? Görüntüyle alakalı. Yoksa devam edeceğim. Şu an sanki şöyle daha aydınlık mı duruyor? Sesle ya da görüntüyle alakalı bir sıkıntı var mı? Yoksa yorumları kapatıp devam ediyorum. Evet. Evet, ne dedim? Selçuklu Devleti'nde adı Ahi Teşkilatı, Osmanlı Devleti'nde Lonca Teşkilatı. Bunların mantığı aynı. Şimdi 13. yüzyılda Anadolu'da kurulan Esnaf ve Zanaatkarlar Birliği'dir. Ahi Teşkilatı Ahi Evran-ı Veli tarafından kurulmuştur. Ahilik Teşkilatı askeri, dini, ahlaki, sosyal ve ekonomik özellikler taşıyordu. Bu teşkilat Anadolu'nun sosyal ve kültürel yapısında, meslek eğitiminde ve meslek ahlakını yerleştirmede önemli bir yere sahip olmuştur. Ahiliğe yeni katılan kişilere feta, yiğit denirdi. Her zanaat grubunun başındaki kişilere ise yiğitbaşı denirdi. Yiğitbaşı esnafın sorunlarını çözen kişiydi. Sorun çözülemezse eğer Kethüda denilen görevliye iletilirdi. Kethüda ise esnafların devletle olan ilişkilerini yürütürdü. Ahi Şeyhi ise en üst ahi yöneticisiydi. Bu kişiler esnaf arasındaki ilişkileri, üretim miktarını ve paylaşımını denetler, paylaşımın adil olmasını sağlarlardı. Malların fiyatları devlet tarafından belirlenirdi ve buna narh vermek denilirdi. Yeni bir iş yeri ancak izin ile açılabilirdi. Şimdi Ahi Teşkilatı esnaflar arasındaki birlik ve dayanışmayı sağlıyor. Şimdi amacımız bizim burada meslek eğitimi vermek. Mesela şu an 8-9 yaşındaki bir çocuğu meslek edinmesi için bir oto tamircisinin yanına veriyoruz. Orada çocuk ne yapıyor? Meslekle ilgili bilgi ve becerileri çocuk yaşlardan itibaren edinmeye başlıyor. Ahi Teşkilatı'nda da yine aynı mantık var. Küçük yaşlarda bu çocuklar bu meslek erbabının yanına verilerek oradan meslek edinmesi sağlanıyor. Aynı zamanda sadece meslekle ilgili bilgi beceri kazandırmak değil amaç, İslam ahlakı, Türk kültürüyle ilgili yeterlilikler de kazandırılmaya çalışıyor. Bir esnafta aradığımız özellikler sadece o alanında işine hakim olması değil, aynı zamanda dürüst olması önemli, işini iyi yapması önemli. Mesela defolu bir ürünü, bir tüccar düşünelim, defolu bir ürünü kaliteli diye yüksek bir fiyata karşıdaki insana satıyorsa bu insanın çok da işine nitelikli bir insan olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden bizim Ahi Teşkilatı'nda amacımız mesleğini yerine getirirken aynı zamanda güzel ahlaklı ve dürüst olmasına önem veriyoruz. Bu yüzden Selçuklu Devleti'nde de Osmanlı Devleti'nde de amaç meslekle ilgili bilgi beceri kazandırırken aynı zamanda İslam ahlakını kazandırmak, Türk kültürünü de yine bireylere kazandırmak amaçlarımız arasında. Bu meslek gruplarındaki üretim miktarını fiyatla ilgili kararı devlet tarafından veriliyor. Eğer devlet bir ürüne 7 lira demişse 10 liraya satmak yasak. Bu denetleniyor. Bu yüzden fiyatlar arasında da ne olmuş oluyor? Devlet tarafından denetim söz konusu diyebiliriz. Ahilikte meslek eğitimi yamak, çırak, kalfa, usta sıralaması ile öğretilirdi. Dediğim gibi 10 yaşına kadar çocuklar meslek eğitimi almaları için ustanın yanına yamak olarak verilirdi. 2 yıl yamaklık süresinden sonra çırak olunurdu. Çıraklık döneminden sonra 3 yıl kalfalık dönemi başlardı. Şimdiki günümüzdeki bu meslek edindirme sürecine benziyor. Usta olan kişi, şöyle bakalım. Usta olan kişi şet kuşanma adı verilen bir tören düzenlenirdi. Bu törende ona bir peştemal bağlanırdı. Dükkan açmak için verilen izne ise destur denirdi. Ustalığa geçen kişilerin güven, dostluk, dürüstlük, cömertlik, kardeşlik ve yardımseverlik gibi değerlere uyma zorunlulukları vardı. Ahilerin dükkanları bedesten adı verilen çarşılarda olurdu. Yani çarşılardaki dükkanlara yine bedesten adı veriliyormuş. Burada kişilere hem meslek hem de ahlak eğitimi verilirdi. Yine aynı mantıkta Osmanlı Devleti'ndeki Lonca Teşkilatı içinde söz konusu. Şimdi Ahi Teşkilatı ile Lonca Teşkilatı arasındaki fark şu. Ahi Teşkilatı'na sadece Müslüman olan esnaflar katılırken Lonca Teşkilatı'na gayrimüslim yani Müslüman olmayan esnaflar da katılabiliyordu. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde hoşgörü politikası var. Aradaki fark bu. Mantık yine aynı. Amacımız ne? Kaliteli üretim sağlamak, üretimde devamlılığı sağlamak, mesleki anlamda bilgi ve becerileri küçük yaşta kalfa çırak ilişkisi içerisinde bireylere kazandırmak, hem yardımsever hem dostluk, dürüstlük, cömertlik kavramlarını da değerlerini de bireylere kazandırma amacımız var. Amacımız Türk kültürünü, İslam ahlakını da yine bireylere kazandırıyoruz. Şimdi loncada iki tür sınıf vardır. Bunlardan bakırcı ve fırıncı olmak üzere üretici esnaf, bir de hamal ve berber gibi hizmet esnafı bulunmakta. Loncalarda da ahilikte olduğu gibi meslek eğitimi usta çırak ilişkisine dayanır ve aynı zamanda kişiye meslek ahlakı kazandırılırdı. Bunları söylemiştim. Geçiyorum. Osmanlı Devleti döneminde meslek eğitimi için devlet memuru yetiştirmek amacıyla Mektebi Marifi Adliye, ve Mekteb-i Ulûm-i Edebiye, tarım eğitimi için Ziraat Ameliyat Mektepleri, sanat eğitimi için Sanayi Nefise Mektebi, veteriner eğitimi için ise Mülkiye Baytar Mektebi kurulmuştur. Baytar biliyorsunuz ki veterinere deniyor. Günümüzde Ahi Teşkilatı'nın görevleri meslek odaları tarafından yerine getirilmektedir. Meslek odaları üyelerinin ihtiyaçlarını karşılamak, mesleki anlamda yapılan işlerini kolaylaştırmak, mesleğin çıkarlarını korumak, meslektaşlarının birbirleriyle iletişim kurmasını, dayanışmasını sağlamak ve meslek etiğinin, ahlakının, disiplinin güçlendirilmesi amacıyla kamu ve devlet yararı gözetilerek kurulan kuruluşlardır. Yani günümüzdeki ticaret odası, sanayi odası gibi bu meslekler arasındaki dayanışma oluşturan bu odalarda yine Ahi Teşkilatı ve Lonca Teşkilatı'ndaki mantıkla aynı. Ülkemizde meslek eğitim konusunda faaliyet gösteren çok sayıda meslek okulu bulunmaktadır. Öğrencileri belli bir meslek için yetiştiren ve bu programda genel bilgi ve dersleri yanında geniş ölçüde meslek bilgisine yer veren okullara meslek okulları denir. Örnek verecek olursak Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Liseleri, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Anadolu Sağlık Meslek Lisesi, Anadolu Kız Meslek Lisesi meslek okulları kapsamında faaliyet gösteren okullar arasında bulunmaktadır. Mesleki ve teknik öğretim yapan okullarda eğitim görenler okul ve iş yerlerinde iş eğitimi almış olmaları sebebiyle mesleğe yatkın olurlar ve eğitimleri süresince iş hayatını yakından tanıyacaklarından kendi iş yerlerini kurup çalıştırabilirler. Ayrıca bu okullardan mezun olanlar sanayinin ara eleman ihtiyacını da karşılamaktadırlar. Şimdi diğer bir konu olan, yorumları açacağım, anlaşılmayan bir yer varsa. Evet, yorumları açtım. Diğer konuya geçmeden önce bir sorun, bir sıkıntı varsa söyleyebilirsiniz. Görüntüyle alakalı, sesle alakalı ya da anlatımla alakalı. Anlaşılmayan bir yer varsa sorabilirsiniz. Yoksa geçiyorum. Evet, diğer konudayız. Dijital teknoloji çağındayız. Şimdi insanlık tarihinden günümüze kadar 4 tane sanayi devrimi gerçekleşmiş. Bunları tek tek görelim. Birincisi İngiltere'de başlayan bu sanayi inkılabı var ya. Bu birinci sanayi devrimi olarak geçiyor. Sanayi gücünden faydalanılan ilk meslek İlk mekanik tezgahlar icat edildi. Buhar gücü gittikçe daha fazla kullanılmaya başlandı ve makineler için çeşitli araçlar geliştirildi. Şimdi ikinci sanayi devriminde elektrik enerjisinin kullanılmaya başlanması ile seri üretime geçildi. Elektrikle çalışan ilk üretim bandı kullanıldı. Üçüncü sanayi devriminde üretim süreçlerinin elektronik ve bilgi teknolojileri ile otomasyonu sağlandı. İlk programlanabilir akıllı kontrol cihazı üretildi. Dördüncü sanayi devriminde bilişim teknolojisi ürünlerinin ve genel ağın üretimin aşamalarına katılması sağlandı. Ve internetin hayatımıza girmesiyle yaşam oldukça kolaylaşmıştır. İnternet sayısız alanda kullanılmaktadır ve bunlardan birisi de e-ticarettir. Şimdi teknolojideki bir değişim bütün dünyadaki düzende de değişikliğe neden olmuş. Bütün insanların hayatını etkilemiş. Sosyal bir değişime neden olmuş. Her bir çağdaki teknolojideki değişiklik. Saymış olduğum bu sanayi devrimleri teknolojinin ilerlemesiyle gerçekleşiyor. Her bir teknoloji sosyal değişmeyi beraberinde getiriyor. Bu da devletler arasındaki, dünyadaki düzenler arasındaki değişikliğe de neden oluyor. Aynı zamanda kültürel anlamda da birçok değişikliği beraberinde getiriyor. Şimdi e-ticaret neymiş buna bakalım. Özellikle şu an günümüzde çok fazla kullandığımız e-ticaret neymiş özelliklerine bakalım. E-ticaret, internet ortamında insanların dijital teknolojiler üzerinde gerçek ya da sanal ürünleri para karşılığında satın alması işlemidir. Kısaca tanımlayacak olursak e-ticaret, ticaretin elektronik şeklidir. Faydaları nelermiş? Birçok ürünü ne yapıyoruz? İnternet ortamında birçok ürünü aynı anda görme imkanı sağlıyoruz. Fiyatlar arasında kıyaslama yapabiliyoruz. Ürünlerle ilgili yapılan yorumlara göre biz bilinçli bir şekilde alışveriş yapma imkanı bulmuş oluyoruz. Kısa sürede alışverişimizi gerçekleştirebiliyoruz. Yani emekten ve zamandan tasarruf sağlayarak. Bunu sadece maddi olarak düşünmeyelim. Sanal olarak oyunları satın almamız da yine e-ticaret oluşturmakta. Faydaları zamandan ve emekten tasarruf sağlıyor. Daha bilinçli bir şekilde alışveriş yapmamızı sağlıyor. Şimdi bu saymış olduğum teknolojiyle ilgili değişiklikler hayatımızı etkiliyor. Dünyadaki düzenlerdeki değişikliğe de neden oluyor yeri geliyor. Kültürel anlamdaki değişikliğe de neden oluyor. Şimdi mesleklerden bahsetmişken bir de gelecekte bir takım meslek gruplarının ortaya çıkmasına neden olacak. Şu an günümüzde bile bir haberdar olmadığımız birçok meslek grubu var. Çünkü o kadar çok teknolojiyle alakalı değişiklik ve güncellenen birçok bilgi olduğu için bu sosyal hayatımıza da birçok değişim beraberinde getiriyor. Haberdar olmadığımız birçok meslek grupları bulunmakta. Bu yüzden biz meslek tercih edeceğimiz zaman daha bilinçli bir şekilde araştırarak yapmamız gerekiyor. Gelecekte ne gibi meslek grupları ortaya çıkacakmış bunlara bakalım. Mesela sosyal medya uzmanlığı, beslenme uzmanı, yazılım mühendisi, havacılık ve uzay mühendisliği, yapay zeka uzmanı, tıp mühendisi, blogger, güvenlik uzmanı, internet gazeteciliği gibi gelecekte bir takım meslek grupları ortaya çıkacakmış. Evet, üretim, dağıtım, tüketim ünitesi bu şekilde bitti. Bana sorunuz varsa şimdi yorumları açacağım. Konuyla alakalı. Evet, konuyla alakalı anlaşılmayan, tekrar etmemi istediğiniz bir yer varsa. Lan kelimesini ben anlayamadım da. Var mı anlaşılmayan bir yer konuyla alakalı? Sıkıntı yok, zaten konu bitti, kalp atabilirler. <laughs> Evet, sadece konuyla alakalı değil, hani her zaman dediğim gibi Instagram'dan, WhatsApp üzerinden yapamadığınız soruları bana gönderebilirsiniz. Her daim ben sorularınızı çözüyorum. Anlaşılmayan bir yer varsa tekrar etmemi istediğiniz, tekrar edebilirim. Tamam Akif, anladım ben. Var mı bu üniteyle alakalı, üretim, dağıtım, tüketim ünitesiyle ya da geçmiş konularla alakalı? Hocam şurayı anlamadık, tekrar eder misiniz dediniz. Çok hızlı bir şekilde ben konu akışını sağladım ama sizin de yine kafanıza takılan bir yer varsa sorabilirsiniz. Her zaman yapamadığınız sorularını fotoğrafını çekip bana gönderebilirsiniz. Çok iyi anladık. Aferin o zaman size. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Geleceğin meslekleriyle ilgili ya da meslek seçimiyle ilgili sizin de katılmak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ünitemiz bitti. Bir sonraki saatimizde üniteyle alakalı soru çözümü yapacağım. Ondan sonra zaten son 2 ünite kaldı. Onları da bitirdikten sonra konularımız bitmiş olacak. Var mı sorunuz? Yoksa o zaman ben konuyu bitiriyorum. Her zaman işte dediğim gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Bu süreçle alakalı derslerden, örgün eğitimden uzak kaldınız diye kesinlikle derslerden elinizi çekmiyorsunuz. Bu yüzden her daim derslerinizi takip ediyorsunuz ve sorularınızı çözüyorsunuz. Tamam?